Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videodan selamlar. 35. bölüme hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda 34.000 kupadan 35.000 kupaya kasıyoruz. Her geçen gün daha fazla gelişmeye devam ediyoruz. Hepinize de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şu an Instagram hesabım ve TikTok hesabım arkadaşlar ekranda görünüyor. Takip etmek isterseniz oralardan takip edebilirsiniz beni. Hatırlarsanız ki arkadaşlar bir önceki videoda ve ondan önceki bölümde yani full 500 kupaya karakter kasmıştık. Ve üsteliğe üsteliğe söylemiştim Clancy Savaşçısında bir sonraki videoda, yani 35. bölümde başlar başlamaz 500 kupaya kasacağım demiştim. Ve bu videonun açılışını arkadaşlar Clancy ile yapmak istiyorum. 250 kupa kasacağız Clancy'ye de arkadaşlar. Kulübümüze de gelmek isterseniz arkadaşlar burada kulüp etiketi ve gereken kupa sayısı falan görünüyor. Gelmek isterseniz buyurun gelin arkadaşlar. Ve şöyle bir profilimiz var görmüş olduğunuz üzere. Ve görmüş olduğunuz üzere 1255 de tek zaferimiz varmış. Allah az mı çok mu bilemiyorum artık ne diyeyim. Seri seri kupa kastığımız için arkadaşlar. Ve arkadaşlar markette RT savaşçısı var gizemli arkadaşlar %60. Ve efsanevi savaşçımız var %60 indirimde, o da Chester. Sizce arkadaşlar bu iki teklif alınır mı? Yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Yani 410 küsür elmas yapıyor. 408 elmas yapıyor. 360 taş falan çekersek zaten 36 da öyle 13 de elimizde var. Yani yetiyor. Ama alınır mı tabii ki yorumlarda sizlerin de yorumunuz çok önemli. Neyse arkadaşlar lafı daha da fazla uzatmak istemiyorum. Sizler de videoyu beğenip hala kanala abone değilseniz, abone olduysanız çok sevinirim. Ciddi bir emek var gerçekten burada. Lafı daha da fazla uzatmadan Clancy Savaşçısını 500 kupaya kasaraktan başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz üzere Clancy Savaşçısını 397 kupaya kadar getirdim ve 13 tane de kazanma serimiz var. Arka arkaya fena bir kazanmamız var arkadaşlar. Ve toplamda 34.146'ya kadar geldik arkadaşlar. 253 kupada başlamıştık. Yaklaşık 145 kupa falan kastık yani. Yani 400 kupa Clancy için son maç. Arkadaşlar bu arada yorumları şimdiden az çok tahmin edebiliyorum. Yani 960 hasar veren bir karakter ile benim mesela Bull'a, Shelly'e, bu tarz karakterlere kafa atmamı nasıl bekleyen gençler var anlamış değilim ama yani hafif saklanıyorum, hafif geriden oynuyorum, hafif pusuyorum ama sonuç olarak oynuyorum yani arkadaşlar ben bu oyunu. Ben sonuç olarak hedefime ulaşıyorum. Saklanmışım, oynamışım, bu kimseyi ilgilendirmiyor. Yani benim bir hedefim var ve benim hedefime ulaşmam yani söz konusu. Beni tek eleştirebileceğiniz konu bu diyebilirim ama tabii ki bu internet alemi olduğu için her şey var bunda. Ve bu arada tertemiz bir şekilde 3 yükümüz oldu. Alan hafiften daralmaya başladı ama daha bir kişi bile elenmedi arkadaşlar. Hala kalan savaşçı 10. Vallahi arkadaşlar ağzımızı açtık yumduk gözümüzü derken 2 kişi elendi bile şimdiden. Yani şu aksesuarı bile kullandığımda arkadaşlar normalde yani bir tane vurduğumuz zaman üst taraftan bir şeyler doluyor ya. Yani ikinci kurşun sonra 3'e 3 mermiye birden ayrılıyor falan. Yani 3 defa vurduğumda bile arkadaşlar benim ikinci seviye olmuyor yani o derece. Clancy biraz kötü kalmış. Bence bunu yeni bir sonraki güncellemede değiştirmeleri lazım derken iki kişi karşılıklı burada birbirini kesti derken vallahi millet birbirine takır takır doğuruyor arkadaşlar. İlk 4'e kadar da girdik zaten Clancy şu anda 400 kupaya ulaştı. Hatta ilk 3'e kadar da girdik arkadaşlar. Şu an artı 7 verecek. Yani ikinci olduğumuzda artı 8 verecek. Onun stresine hiç girmeye gerek yok ve kendimize alana intihar edelim derken şansa bala da ikinci olduk. Vallahi arkadaşlar çok ballı bir şekilde başladık bu videoya. Vallahi deli de 2-3 tane de 1000 kupa yapmayı düşünüyorum. İnşallah yapabilirim.
Ve 410 kupa Clancy'yi yaptık arkadaşlar. Şu anda 500 kupaya kasıyorum. Son 90 kupa kaldı. Evet arkadaşlar, şu anda 500 kupa Clancy olmadan önce bu arada birinci olduk tertemiz bir şekilde. Son olarak 7 kupa kaldı 500 kupa Clancy için. Bu arada arkadaşlar fark ettiniz mi bilmiyorum ama artık yavaştan yavaştan akıcı konuşmaya başlamaya başladık gibisinden bir şey oldu. Yani sadece bir kelimelerimizi düzeltemedik. İlk başladığım zamanlar arkadaşlar ilk 8 bölüm 9 bölüm boyunca sadece oyunu oynuyordum ve arkaya sadece müzik koyuyordum. Sonradan bir karar aldım arkadaşlar ve konuşmaya da başladım. Bence iyi ki de böyle bir karar almışım. Vallahi şu an çok daha iyi izleyenlerimiz, sevenlerimiz var. Yani ben bile bir kanalı izleyecek olsam komik edit, komik montaj yoksa sessiz bir şekilde sadece oyun oynayan, yani sadece müzikle ben bile izlemem yani açıkçası. Yine konuşmak falan sarıyor arkadaşlar. Vallahi bir de yakın zaman artık sol veya sağ köşede yüzümü de koymaya başlasam çok daha iyi olacak ama vallahi daha onlara var gibi zamanımız var daha yani arkadaşlar. Bu arada alanda yavaş yavaş gelmeye başlıyor ve kalan savaşı 8. Şuradaki Colt da bu arada bizi darlayacak gibi. Hafiften internetimiz kasmaya başladı. Bir önceki ekran kayıtlarında kasmamıştı ama yavaş yavaş kasmaya başladı. Bakalım nasıl olacak. Şurada da 3 yüklü bir Gale savaşçısı var. Vallahi bu maç biraz dikkatli, biraz da saldırgan mı oynasak bilmiyorum. Vallahi Gale'le bir tane vurduk ama Gale de bir aşağı geçti. O da bize saldıracak yüksek ihtimalle. Aşağıdaki Colt da bizi darlamaya başladı. Aslında aşağıda iyiydik biz gerçekten var ya, çok sıkıntılı yere geçtik. İnşallah bu maçı eksi yemeden şu maç gerçekten bitiririz. Gale ciddi ciddi darlamaya başladı var ya, şu an kesin ve kesin öldük. Oha be kardeşim. O kadar mutlu mutlu gelmiştik var ya arkadaşlar. Geldik geldik, yüzdük yüzdük, kuyruğuna kadar geldik. Ve son maçta gittik var ya, 7. olduk ama var ya arkadaşlar. Oradan gerçekten hiçbir şey yapamazdım daha da. Artık yapacak bir şey yok. Bu arada daha demin de oradan kaçmamın sebebi Dynamike arkadaşlar. Dynamike bizi yakalarsa hiçbir şey yapamayız. Yani gereksiz riske atmış gibi bir şey oluruz arkadaşlar. Ben riski dediğim gibi sevmiyorum, gereksiz riskleri. Bakalım daha deminki maç cidden baya bir zorlu geçmişti bizim için. İki kişinin arasında kalmıştık arkadaşlar. Bu maç nasıl geçecek? Üçüncü olmamız gerekiyor. Üçüncü olduğumuzda tam tamına 7 kupa verecek ve tam tamına 500 kupa Clancy olmuş olacağız arkadaşlar. Ve elimizde bulunan oynanmış karakterlerle minimum artık 500 kupalı karakterimiz olmuş olacak inşallah. Dynamike de yavaştan geliyor artık, kaçmanın zamanı mı geldi? Aşağı tarafta kimin olduğunu da bilmediğim için kaçamıyorum şu an. Valla şu aşağıdan birisi çıksa şu Dynamike'i kesse içim o kadar rahatlayacak ki. Valla millet birbirini takır takır kesiyor ama biz daha Dynamike'dan başka hiçbir oyuncuyu göremedik gerçekten, çok şaşırtıcı. İlk 5'e kadar girdik, artık kenarlarda gezmenin bir anlamı yok. Şu çalıda bekleyelim arkadaşlar. İki kişi daha elensin, biz de kendimize alana intihar edelim. Valla bu videoda da 35.000 oluyoruz ama arkadaşlar valla bir sonraki videoda yani 36. bölümde hem 36.000 kupa olduğumuzda efsanevi Star Hediyesi açacağız. Hem de arkadaşlar bir efsanevi bir gizemli bir savaşçı açacağız ve toplam 60 karakterimiz olmuş olacak inşallah. Vallahi her geçen bölüm daha güzelleşiyor. Tabii ki bu da sizlerin sayesinde, sizler izlemeseniz tabii ki çekilmez yani yenisi. Bu arada arkadaşlar bayağı bir bekledik bekledik ama hala ilk 5'teyiz. İki kişi ölecek mi veya şurada birisi var mı? Kafada deli deli sorular ama Hiç yoktan ilk dörde girdik derken Spike var ya iki kişiyi birden kesti. Artık uğraşmanın da bir anlamı yok. Artık kim kimi yerse yesin yani, biz hedefimize ulaştık derken Spike bu arada yargı da attı, helal olsun. Biz de ikinci olaraktan tertemiz bir şekilde 501 kupalı bir Clancy'miz olmuş oldu arkadaşlar. Ve sonunda bu da 500 kupa oldu ve toplamda 34.250 kupa olduk arkadaşlar. Ve tek seferde 248 kupa kazandık. Ve görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar hepsi 500 kupa, en düşük sadece 4 tane 0 kupalı karakterlerimiz var. Şu an artık Allah bilir hangi karakteri kasmaya başlarım bilmiyorum. Artık gerçekten dinlenmek istiyorum biraz. Çünkü bir önceki videonun peşinden bu videoyu çekiyorum. Şimdi bu ses kaydını kapatır kapatmaz hemen yeni bir montaja başlayacağım arkadaşlar. Vallahi artık her yerden bir zaman kazanmaya çalışıyorum. O derece yani. Bu kadar emeğin üzerine sizler de bir like attınız ve hype puanını lütfen bırakın arkadaşlar. Hype atın yani. Hype puanı demek arkadaşlar bana para kazandırmıyor ama videonun keşfete falan düşmesine yardımcı oluyor. Bunlara da çok ihtiyacımız var. Neyse kaldığımız yerden devam edelim.
Evet arkadaşlar, şu anda Max Savaşçısını 694 kupaya kadar getirdim ve toplam kupamız 34.388. Artık arkadaşlar karakterleri yavaş yavaş 700 kupalara kasmaya başlıyorum. İnternet hafiften bir kasıyor, onu da hissediyorum. Daha demin Rico ile falan bir 50 kupa kastım ama onu gösteremedim maalesef ki arkadaşlar. Vallahi bu videoda da çok güzel bir şekilde karakterleri yavaş yavaş 700 kupa yapacağız. Aşağıda Crow geliyor. Crow bizim için sıkıntı, en iyisi biz Piper'la uğraşalım. Vallahi Piper da çok sıkıntı arkadaşlar. İkinciyi de yedik vallahi var ya, kesin öleceğiz gibi. Çok sakat oynuyoruz gerçekten şu oyunu var ya. Bir türlü dengesini tutturamadık. Piper'ı da aslında kessek çok güzel olur ama yukarıda da Map karakteri var arkadaşlar. En iyisi uğraşmayalım, biz kendi yolumuza bakalım arkadaşlar var ya, şimdi ölürsek. Çok sıkıştım şu anda, lavaboya gitmem gerekiyor arkadaşlar var ya, bir türlü de konuşamıyorum o yüzden. Beynim şu an buraya odaklanamıyor. Bunu da neden söyledim bilmiyorum ama yine bir Piper var burada. Vallahi adamın aksesuarı da dolacak diye de çok korkuyorum. Şuradan da bir Surge geliyor. Vallahi kesin öldük var. Derken bu arada Piper'a helal olsun, gerçekten Edgar'ı kesti. Şansımız arkadaşlar 4'e girerekten 701 kupa Max savaşçısını yaptık. Tek seferde de Max savaşçısına bakalım kaç kupa kastık. 101 kupa kastık arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Ve şuradan da yeni bir star hediyemiz varmış. Bakalım buradan ne verecekler bize. Destansı. Destansıdan da yeni bir Surge'e pin attı. Güzel. Arkadaşlar şimdi Mina Savaşçısını 700 kupaya kasıyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda Mina Savaşçısını 592 kupaya kadar getirdim ve toplam kupamızda 34.500 olmak üzereyiz.
Arkadaşlar bu Mina Savaşçısını hala bu arada çözemedim yani. Bunu oynayanlara harbi diyorum helal olsun. Abi bir benim içim ısınmadı yani. Vurduktan sonra ileri adım atması beni deli ediyor arkadaşlar var ya. Burada şuradaki Daryl'dan ulti kasılırsak çok güzel olur. Bir tane daha. Bir tane daha ulti ve mükemmel bir şekilde Daryl'a koyduk geçtik arkadaşlar. Burada da bir Nita savaşçısı var arkadaşlar. Var ya şu an Nita'yı da aldık. Vallahi manyak bir şekilde ilerliyoruz. Mina var ya deli dehşet. Yani bazen alışamadım diyorum da oynayınca da oynayası geliyor arkadaşlar insanın.
Vallahi bayağı ciddi bir hasar verdik. En iyisi kaçalım arkadaşlar. Vallahi ulti alsaydı biz almıştı şu an ama onu hiç akıl edemedi yarım akıllı arkadaşımız. Arkadaşlar bu arada eski kapak fotoğraflarımız varken yani videoların kapak fotoğrafları daha çok izleniyordu. Yani bu şu anki yapmış olduğum kapak fotoğraflarından dolayı mı izlenmiyor anlamıyorum ama eski izlenmelerimize göre izlenmelerimiz çok düştü. Yani bu da benim moralimi bozuyor arkadaşlar. Böyle olmaz gerçekten. Şuna bir tane de biz vursak var ya ne tatlı olur var ya arkadaşlar. Frank'li bir adamı kesemedin gerçekten, şaka gibisin. Birinci olmamız gerekiyor arkadaşlar bu arada. Şuradaki Leon'la biraz uğraşabiliriz derken valla çok arada kaldık var ya arkadaşlar. Şu Frank'e aşırı derecede uyuz oldum. Şuradan kaçmam çıkmam lazım. Ya şimdi şuradan tik darlıyor. Kafayı yiyeceğim şimdi. Valla bir tarafa gidiyoruz diğeri geliyor. Diğerine gidiyoruz diğeri geliyor. Frank senin ölüm hakkın gelmiştir kardeşim. Valla görmüş <laughs> olduğunuz üzere şu an ben bile ne yaşadığımı bilmiyorum arkadaşlar. Yüksek ihtimalle şurada bir yerde. Hasar almayalım, şuna ulti vermeyelim şu öküze. Şurada da Crow vardı. Yani şu tikle uğraşacağım arkadaşlar var ya, yoksa bu benimle uğraşacak. Ve görmüş olduğunuz üzere ulti yedik mi yemedik şansımıza. Crow öldü bu arada. Crow'un elenmesi çok iyi oldu benim için. Ve ben de sonunda şu salak tiki eledim arkadaşlar. Ve sonunda şu kaldı, Leon kaldı ama Leon da yüksek ihtimalle bizi kesecek gibi görünüyor. Durumlara bakacağız arkadaşlar, artık ne yapacağız. Aksesuarda bastık, adam görünmez oldu ama hala geldiği gittiği ettiği yok. Oyun canavarı falan filan yazıyor. Olabildiğince arkadaşlar kaçmaya çalışıyorum ve mermisini boşa kullandırtmaya çalışıyorum ama canını falan tazeledi derken tertemiz bir şekilde birinci olduk ve Mina Savaşçısını 600 kupayı çıkarttık arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz üzere tam tamına 600 yaptık bu arada. Şu an 700'e kasıyorum. Devam edelim.
700 kupa Mina Savaşçısı için son maç. Arkadaşlar daha demin var ya yanlışlıkla çıkış yaptım. Yani o kadar tek seferde kasmış olduğumuz bütün emekler çöpe gitti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Boşuna moral bozmaya falan gerek yok arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Hiçbir şey olmamış gibi. Bu arada şuradaki Leon'u da kesiyoruz şaka maka bir yana. Şu Mina Savaşçısını gerçekten bir ben sevemedim. Vallahi çok kötü bir karakter gibime geliyor. Saçma yani arkadaşlar. Artık var ya sırf karakter getirmek için getiriyorlar. Hiçbir amacı yok. Ekstra bir özelliği yok. Oyuna bir şey katmıyor. Yani gereksiz karakterler getiriyorlar sırf para için. Bu da oyunun aslında oynanmasını düşürüyor, arttırmıyor yani. Onlar arttırdığını mı düşünüyor anlamıyorum ki. Buradaki Leon da var ya uğraşıyor. Bir saldırınca da geri kaçıyor. Ne değişik bir oyuncu bu. Çocuktur kesin var ya bu da. Aşağıdan da başka bir Leon darlıyor. Vallahi aldık aldık şu an derken tertemiz bir şekilde kestik. Bu arada şu Edgar'a bakar mısınız ya? Şaka gibi. Ve zaten alana öldük arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Zaten ilk dörde girdiğimiz için Mina Savaşçı'nı da 700 kupayı çıkarttık. Ve 703 kupa Mina Savaşçımız var. Normalde tek seferde 200 kupa kazandık ama arkadaşlar dediğim gibi
O kadar emek boşuna gitti ve buradan da Milan 50 savaş kazandığımız için star hediyesi verdi. Boş attı. Şimdi arkadaşlar 700 kupayı Tara'ya kasacağım. Zaten çok yakın, son iki maçı kalmış. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz üzere Tara savaşçısına 700 kupayı çıkarttık. Ve tek seferde Tara'ya da 30-40 kupa falan kastık arkadaşlar. Ve bu arada arkadaşlar hesapladım. Elimizde şu an 18 tane 700 kupa üzeri karakter var. Yani 40 tanesi hala 700 kupa aşağısı. Şimdi de arkadaşlar Brock savaşçısını 700 kupa yapacağım. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz üzere Brock savaşçısını da 700 kupaya kadar çıkarttık ve Brock savaşçısına tek seferde 30 kupa falan kastık. 34 kupa kasmışız. Şimdi de arkadaşlar Rico savaşçısını 700 kupaya kasıyorum. Evet arkadaşlar, sonunda Rico savaşçısını da 700 kupaya kadar çıkarttım. Gerçekten var ya, yani zorlanmaya başladım diyebilirim arkadaşlar. 43 kupa kastık Rico savaşçısına da ve toplam kupamız da 34.700 kupaya çok yakın. Şimdi arkadaşlar Leon savaşçısını 609 kupadan 700 kupaya kasıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda Leon savaşçısını da 693 kupaya kadar getirdim. Leon için 700 kupa için yani son maç. Arkadaşlar havalar soğudu, karlar başladı, yağmurlar başladı. Vallahi kalın giyinin, hasta olmayın. Ne alaka şu an bilmiyorum ama <laughs> içimden geldi şu an çünkü üşüyorum. Bu arada arkadaşlar Leon'la ultiyi bir dolduruyorum. Aksesuarımız falan var. Milleti var ya deli ediyorum, kanser ediyorum. Herkesi trollüyorum. Bu arada şurada bir AFK Mine var galiba. Abin gelsin. Böyle bir ünlü vardı, abin gelsin diye. Vallahi acaba o mu bilmiyorum ama çok da umurumda da değil açıkçası. Biz de ondan daha ünlü olacağız inşallah. Brawl Stars tarihinde arkadaşlar, Türkiye tarihinde en ünlü olan kişilerden bir tanesi ben olmak istiyorum derken bu arada satmaya çalıştı. Vallahi affeder mi Maho, affetmez. Vallahi satacağım arkadaşlar bu böyle devam ederse. Vallahi bakar mısınız, her saniyesinde her bir fırsat bulduğunda bize sıkmaya çalışıyor. Siz siz olun arkadaşlar, hiçbir zaman hiçbir yerde oyunda dahi kimseye güvenmeyin. Kardeşim sen ulti almaya çalışıyorsan ben de ulti almaya çalışıyorum. Ve ben ultimi aldım ve ben satarım. Ben Maho'yum. Ve görmüş olduğunuz üzere satarken bu arada o canını bir anda nasıl o kadar çok çoğalttı ben onu anlayamadım. Abi şurada iki yüklü hiper şarjlı bir Edgar var. Valla aşırı sıkıntı. Ben hemen bir konum değiştirdim arkadaşlar. Şu an var ya çok aşırı sıkıntılı bir maçtayız. Alan baya baya kapandı. Zaten bu map'in bu yanını sevmiyorum. Bu map'te de aşırı fazla saklanabilecek yer var arkadaşlar. O yüzden herkes saklanıyor. Saklanınca da alan sonunda da bayağı kişi kalıyor arkadaşlar. Ya bundan dolayı da rahat bir şekilde oyun çıkmıyor, dönmüyor oyun. Vallahi aşırı sıkıntı. Bakar mısınız? Her yerimiz adam ve hiç kimse ölmüyor hala. En iyisi biz yavaştan yukarıya kaçalım arkadaşlar. Vallahi yüksek ihtimalle öleceğiz ama yapacak hiçbir şey yok. Olabildiğince hasar almamaya çalışalım. Başkalarından ulti kasmaya çalışalım. Ve yapacak hiçbir şey yok gerçekten. Bu nasıl bir maç bir arkadaş? Yani adı üstünde rekabetçi bir savaş oyunu. Kimse kimseyi sıkmıyor. Yani sanki Barbie oyunu oynuyorlar var ya, kafayı yedirir bu adamlar. Ya ben de ne yapıyorum var ya, adamın gidiş yönüne doğru konuşamıyorum da. Sabah sabah deli olacağım ya. Vallahi adam sıkarken ben de çıkıyorum. Ne yapıyorum vallahi arkadaşlar. Şimdi adam bir vuracak, ultisi de olacak zaten. Surge savaşçısı da aşırı güçlü zaten. Vallahi yine delirmeye başladım ha. Vallahi benim bu Surge'ü almam gerekiyor. Bu Surge'ü alamazsak aşırı sıkıntı yaratır bize derken son anda aldık. Bu maçta da zaten 2'ye girmem gerekiyor arkadaşlar.
Valla döneceğim bu maç. Biraz dönerekten ilk ikiye girmeye çalışacağım. Onun da dönmeye niyeti yoksa biz de dönmeyiz yani. Hayırdır kardeşim. Bakalım belki kesebiliriz. Yüksek ihtimalle aksesuarla ultisini kullanacak derken valla o da yokmuş. Neyine güvenerek bu arada bizi içine kadar aldı fark etmedim ama. Ben ne diyorum, iyice saçmalamaya başladım gerçekten. Brawl Stars kanalı olarak YouTube'da utanç verici bir kanalım. Bu ne böyle be? Yani 100 günde 100 bin kupa yapmaya çalışıyoruz tamam ama şu ağzımız bir laf yapamadı gitti gerçekten. Neden sevgilimiz olmadı da buradan belli zaten. Buradan bir kendimize de bir açık verdik bu arada. Şurada her yerde adam var. Vallahi Bibi sen kardeşim kesileceksin, yapacak hiçbir şey yok. Mortis'i de darlasak çok güzel olur aslında. Hadi Rico kardeş, biz seninle beraber Mortis'i darlayacağız. Seni birinci yapacağız. Helal olsun vallahi Mortis arkadaşlar. Başka hiçbir şey demiyorum helal olsundan başka. Çünkü aşırı derecede çok iyi bir oyuncu çıktı kendisi. Çok güzel oynuyor. Şuradaki Dynamike neyin kafasını yaşıyor anlamıyorum ama. Vallahi son rakibimiz Nani. Zaten şu anda biz bunu 700 kupaya çıkarttık arkadaşlar. Bakalım Nani ile nasıl 1v1'imiz olacak. En iyisi şuradan iki tane vuralım. Vallahi tertemiz bir şekilde aldık arkadaşlar. Mantık oyunu yaptık en sonda. Ve Leon Savaşçısını arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere 703 kupaya kadar getirdim ve toplam kupamız da 34.800'e çok yakın. Tek seferde de Leon'a 94 kupa kazandık. Arkadaşlar şu anda geriye kalan 212 kupayı Cordelius'la kasacağım. Vallahi Cordelius çünkü çok güzel bir savaşçı. Hemen bunu da 700 kupa üzerine çıkartalım. Evet arkadaşlar, şu anda Cordelius savaşçısını 593 kupaya kadar getirdim ve toplam kupamız 34.881 arkadaşlar. Son olarak 119 kupa sonra 35.000 kupa oluyoruz ve Cordelius 600 kupa için son maç.
Videoya girdik arkadaşlar. Bütün anti karakterleri şu an karşıma attı. 3 tane sadece Dynamike, bir tane arkadaşlar Kit var maçta. Allah gerisini siz hesap edin. Colt görmüştüm. Draco falan gördüm. Chester'la Spike'ı da unutmayalım. Onlar da varmış. Spike bu arada elendi çok hızlı bir şekilde. Şurada bir kişi olması falan lazım ama nerede o adam veya ne yapıyor? Vallahi Dynamike'miş arkadaşlar. İyi ki denk getiremedi. Vallahi şu an buradan çıktık çıktık derken burada da adam varmış. Ne oluyor? Vallahi ikisi de buradaymış adamların. Bu arada derken Kit ona saldırmışken fırsat bu fırsat deyip Kit'i kesebiliriz. Ve tertemiz bir şekilde kestik arkadaşlar. Ve arkada da iki tane yük var. Toplam 5 yükle çok güzel bir şekilde oyuna başladık. Arkadaşlar 1000 kupa kastığım için video boyunca yani saatlerce sürebiliyor. Bazen kesitler tam tamına bir gün arayla bile çekilebiliyor. Yani bazen arkadaşlar sesim kötü gelebilir, moralim bozuk olabilir. Ondan dolayı da kusura bakmayın gerçekten. Onları da anlayışla karşılamanızı rica ediyorum lütfen. Bu maç birinci olabileceğimize inanıyorum ama 9 yüklü bir Leon var arkadaşlar. Bayağı bir sıkıntı bizim için o. Abi ultiyi de denk getiremedik. Çok sıkıntı oldu. Yani çok ulti işe yaramıyor ama ulti nasıl işe yarar? Diğer karakteri buluruz, ona şey yaparız ve içine mesela denk geliriz burada Leon'la. Anca öyle arkadaşlar. Bu arada bu diğer karakter nerede bu arada? Onu hala arıyoruz ama ikimiz de bulamadık. Şu Leon'un benden ulti kasmaması gerekiyor. Leon ulti kasarsa çok sıkıntı olur. Yüksek ihtimalle diğer karakter şurada arkadaşlar. Şu an şu nişan aldığım yerde. Biraz bari ondan ulti kasalım derken vallahi ölüyoruz arkadaşlar, geberiyoruz.
Valla canımı falan toplamaya çalışacağım derken ikinci olduk. Yapacak hiçbir şey yok. Elimizden geleni yaptık. Yine de ikinci olduk ve tertemiz bir şekilde şu anda Cordelius savaşçısını 600 kupaya kadar çıkarttık ve 14 kazanma serimiz var. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz üzere Cordelius savaşçısını 698 kupaya kadar getirdim. Birinci olursak arkadaşlar tam tamına 35.001 kupa olmuş oluruz ve Cordelius savaşçımız da 700 kupanın üzerine çıkmış oluyor. İnşallah birinci oluruz. Yoksa baya baya bir üzerine çıkmış olacağız o 35.000 kupanın. Arkadaşlar hemen aşağımızda bir Cordelius var. Bakalım nasıl geçecek bu Cordelius'la mücadelemiz. Vallahi biraz dikkatli oynamaya çalışacağım ama ilk yükü falan da kaptı adam. Şu anda bizim burada olduğumuzu da fark etmiştir. Yüksek ihtimalle bakalım ne olacak artık Allah bilir derken bayağı bir bu arada aksesuara falan her şeye basmama rağmen yine de kaybettik. Yapacak bir şey yok. Bu arada burayı da videoyu koyacağım ne kadar salakça oynadığımı. Bu arada arkadaşlar şu anda 17 kupa kazanmamız lazım. Yani 2 kere ikinci olmamız gerekiyor. 8 8 16 kazanma serisiyle 17. Aşağıda bir Brock vardı ama gelmedi derken adam AFK'ymış. Vallahi hızlı bir şekilde kesebilirsek şu Brock'u keselim. Oyunda ne kadar hızlı bir şekilde adam eksilirse o kadar bizim için iyi derken bu arada zekice bir hamle yapıyorum ve ultimi doldurdum. Allah yazık oldu, adam 10. oldu ama yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani internet kasıyorsa da hazıra basmayacaktı. Ben zamanında çok yaşardım bunları. <laughs> Ona rağmen yine de giriyordum ve çok fazla bu şekilde ölüyordum arkadaşlar. Bu arada ultimiz, aksesuarımız, 3 yükümüz var. Çok güzel bir başlangıç yaptık diyebilirim. Ve Piper'ı da içimize aldık ve adama da yükü de yedirdik. Hemen aşağı tarafa bir konumlanmak istiyorum. Bakalım birisi varsa içinden geçelim. Yoksa da yapacak bir şey yok. Ya her zaman mücadele önemlidir arkadaşlar. İkinci olmamız gerekiyor zaten. Ya fark etmiyor nasıl oynadığımız şu an bizim için. İkinci olalım da nasıl olursak olalım diyorum şu an. Burada bir yerde hiç mi adam yok be kardeş? Allah aşağı taraflar full boş arkadaşlar. Bu geriye kalan 6 kişi nerede savaşıyor? Vallahi çok merak ediyorum cidden. Birisi burada. Yüksek ihtimalle kimin olduğunu bilmediğim için hemen hızlı bir şekilde geri çekiliyorum ve Cordelius'muş. Şuradaki arkadaşlar Edgar'dan ulti kasacağım derken adam bu arada tırstı kaçtı. Ben olsam ben de kaçardım yani. Adamın ulti kazanalım arkadaşlar. Ulti çok önemli Cordelius için gerçekten. Yani kaçmak için, saldırmak için, her şey için ulti gerekiyor. Hatta ultimiz de dolmuşken birini içimize alalım derken bu arada şunu Piper'la beraber sıkıştırıp alabiliriz derken vallahi Piper yargı dağıtıyor, helal olsun. Ben neden kullandım o boş yere aksesuarımı onu bilmiyorum. Vallahi bir Cordelius var. Cordelius da bu arada Edgar'ı kesti. Edgar var, Piper var ve biz varız. Cordelius'la Piper galiba yan yana denk geldi aynen. Cordelius'u biz kesersek Piper'ı da keseriz ve tertemiz bir şekilde birincilik geliyor ama salacağım arkadaşlar. Vallahi daha demin dediğim gibi iki kere ikincilik lazım. Çok da önemli değil. Benim için tam tamına 35.000 önemli şu an. Artı 8'i kazandık ve şu anda tekrardan ikinci olursak tam tamına 9 kupa kazanacağız ve 35.000 kupa olacağız. Vallahi arkadaşlar ikinci maç olarak da maçın başından beri saklanıyorum ama ölen falan yok vallahi. Hala beklemeye devam ediyoruz. Yine ikinci olmamız gerektiği için saklanıyorum özellikle.
Artık millet birilerini kessin. Hadi maçta birisi yargıç olsun ve geriye kalan şu 3 kişiyi de kessin. İlk 5'e kadar girdik ama şu an 3 kişinin daha eğlenmesi gerekiyor ikinci olabilmemiz için. Vallahi arkadaşlar 35.000 kupa oluyoruz şaka maka bir yana. Yani 100.000 kupanın 3'te 1'ini tamamlamış olduk. Yolun %30'undayız. Ve bir kişi daha elendi. Şu anda 2 kişinin daha elenmesine ihtiyacımız var. Kimsenin bize kitlememesi için arkadaşlar böyle geriden geriden saklanıyorum. Vallahi son bir. İnşallah o kişi de elenir artık ve toplamda 35.000 kupa oluruz. Bu arada 3. olursam ne koyar biliyor musunuz? Ve derken ikinci olduk tertemiz bir şekilde. Hemen intihar edelim arkadaşlar ve 35.000 kupa olduk. Koskoca 35 gün arkadaşlar, şaka maka bir yana. Ve görmüş olduğunuz üzere Cordelius'la bu arada 200'den fazla kastım. 210 kupa falan kastım tek seferde. 212 kupa da Cordelius'la kasmışım ve 35.000 kupa. Cordelius'u da 50 maç at ve bir tane star hediyesi, ondan da destansı attı. Bakalım ne verecek. Crow'a ağlama emojisi attı. Çok da önemli bir şey değil. Buradan 1000 altın, 50 kredi, 200 güç, 200 güç puanı güzel oldu. Rastgele bir star hediyesinden efsanevi verecek derken Süper Ender'i bile zor verdi. 100 altın ve 200 altın görmüş olduğunuz üzere bitti arkadaşlar. Bu kadardı. Arkadaşlar kulüpten de birisi hayırlı olsun falan diyor. Teşekkür ederim. Felef zaten yorumlarda da yüksek ihtimalle Felef her yorumda her videoda var yani. Teşekkürler, adamsın. Görmüş olduğunuz üzere hesabımızın son durumu da böyle. Bu videoda da arkadaşlar bayağı bir 700 kupaya karakter kastık. En düşükte artık kasmış olduğumuz karakterler içerisinde 500 kupa var. Bu 4 tane karakteri ellemeyeceğim arkadaşlar. Yüksek ihtimalle arkadaşlar 36. bölümün başında şuradaki Daily Offer teklifini satın alırız 160 elmas ve buradaki Chester'la RT savaşçısını da açacağız arkadaşlar inşallah. Her videonun sonuna geldiğimiz gibi bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Şuradan da profilim görmüş olduğunuz üzere 1276'da zaferimiz var. Vallahi arkadaşlar bitti artık yani, video bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Bay bay.